Bardaktan seni içmek, Seni teneffüs etmek havada, Dolaşmak, dolaşmak, sana dönmek, Seni bulmak yuvada. Yolumuzda aylar, yıllar, basamak basamak. Basamakların çıkamadığı yere kanatlarınla çıkmak. Boşaltmak takvimden günleri, günlerin üstünden yollara bakmak. Rüzgarla esmek, sularla akmak. Baharı yollamak yollara, alıkoymak bir nisanın tadını, dışarıda herkes gibi seslenmek sana ve koynunda söylemek asıl adını. İnanmak, inanmak, inanmak. Ninnilerinle uyuyup, türkülerinle uyanmak.